Evcil hayvanlarda yaşlanmanın etkileri cinsiyet, genetik ve sağlık sorunları gibi faktörlere bağlıdır. Böylece yaşlanmayla birlikte beslenme gereksinimleri de değişebilir. Yaşlı kediler ve köpekler için üretilen mamaların kullanımı önerilse de bazı hayvanlar aşamalı olarak farklı diyetlere geçebilir. Geriatrik hayvanlar için üretilen mamalarda ayrı bir yasal tanım bulunmamaktadır. Genç veya orta yaşlı yetişkin evcil hayvanlara yönelik mamalarla aynı yasal yönergeler izlenir. Geriatrik mamaların genelde protein, fosfor düzeyinin ve kalorisinin daha düşük olduğu düşünülür. Ancak kullanılan düzeyler firmalara göre değişiklik gösterebilir. Bu nedenle bazı mamalar hayvanın gereksinim duyduğu düzeyleri diğer mamalardan daha iyi karşılayacaktır. Yaşlı kedinizin veya köpeğinizin sağlık durumuna ve vücut kondisyonuna uygun kaliteli bir mama seçimi yapmak hastalıkları önlemeye ve semptomları iyileştirmeye yardımcı olabilir. Hangi yaşta olursa olsun can dostunuzun sağlık durumuna en uygun mamayı veteriner hekiminize danışarak belirlemeniz en doğru yöntem olacaktır.